Hep söylediğimiz gibi bu vatan ve bu millet daha nice dev eserler, projeleri hak ediyor. Bugün burada tarihe tanıklık ediyoruz. Ülkemizin ve dünyanın en önemli projelerinden biri olan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün 318 metrelik dünya birincisi kulelerinin çelik blok montajını yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, 1915 Çanakkale Köprümüz toplam 101 kilometrelik Malkara-Çanakkale otoyol hattının göz bebeği ve kilit noktasında yer almaktadır. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ailesi olarak bir hafta önce İstanbul Gayrettepe Kağıthane Havalimanı metro hattının tünel bitim töreninde yerin 72 metre altındaydık. Bugün ise 318 metre yükseklikte yeni bir başarıya imza atıyoruz. Bu proje Türkiye'nin ulaşım altyapısında geleceğe atılmış en önemli adımlardan biridir. 1915 Çanakkale Köprüsü iki yakayı buluşturan bir köprü olmaktan öte adeta tarihimize saygı duruşudur. Cumhuriyetimizin 100. yılı 2023'e atıfta bulunan 1915 Çanakkale Köprüsü yapımı tamamlandığında 2023 metre orta açıklığı ile sınıfında dünya lideri olacaktır. Ayrıca dünyanın en yüksek kulesine sahip olacak Çanakkale Köprüsü'nün 318 metrelik yüksekliği 3. ayın 18'ini gündeme yaparak 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'ni temsil etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, biz 1915 Çanakkale Savaşı'nda yüz binleri şehit vererek tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedik. O gün tek başına mermiyi topa süren kahraman Seyit Onbaşı ile bugün Çanakkale Köprü inşaatında çalışan tüm kardeşlerimizin niyet, gayret ve samimiyetleri her türlü övgünün üzerindedir. 1915 Çanakkale Köprüsü dün bu topraklarda şehit olanlara ve bugün bölgenin kalkınması için gayret edenlere vefa borcumuzdur. Bu borcu ödemek için var gücümüzle çalışmaya, projeyi 18 Mart 2022'de başarıyla bitirmeye çalışıyoruz. 18 Mart 2017 tarihinde 1915 Çanakkale Köprüsü'nün temel atma törenine teşrif etmiş ve çalışma arkadaşlarımıza moral verip hedefler göstermişiz. Bugün köprümüzün çelik kule bloğunun son montajını gerçekleştirirken bizleri onurlandırdığınız için bakanlığımız ve köprü inşaatı çalışan tüm arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, karayollarımızdaki yük ve yolcu taşıma yoğunluğu gün geçtikçe artmaktadır.
Ülkemiz düne kadar Doğu-Batı aksında koridor ülke konumundayken bugün Güney-Kuzey aksında 3 kıtanın bağlandığı lojistik üs olmuştur. 1915 Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu projelerimizde bu konumumuz daha da güçlenecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, 1915 Çanakkale Köprüsü tamamlandığında Lapseki Gelibolu arasındaki feribot seferleriyle 1,5 saat süren ulaşım 6 dakikaya inecektir. Taşıt işletme giderleri ve ekonomik kayıplara ortadan kalkacak, trafik sıkışıklığı, emisyon artışları ve gürültü kirliliği azalacaktır. Trafik kazalarıyla oluşan can ve mal kayıpları da aza inecek, çok daha kısa, hızlı ve konforlu bir yolculuk tesis edilecektir. Yalnız Çanakkale'ye değil, tüm Türkiye'ye sosyoekonomik açıdan değer katacak ve ulaştırma sahnesinde yeni bir perde açacaktır. Trakya ve Ege bölgesinin kıta Avrupa'sıyla buluşturan 1915 Çanakkale Köprüsü bölgemizde ticaret yollarını bir kez daha birbirine bağlayarak ekonomik canlılığa büyük fayda sağlayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, 1915 Çanakkale Köprüsü'nde içeren Malkara Çanakkale Otoyolu İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ ve Edirne'yi Ege bölgesine bağlayan ana arter olacak. Marmara'nın kuzeyini Kınalı Tekirdağ, Çanakkale Balıkesir otoyolu ile batı ve güneyini Balıkesir Bursa ve Kocaeli İstanbul otoyolları ile tüm Marmara'nın etrafında otoyol ringini tamamlayacak. 101 kilometre olacak otoyolumuz ile mevcutta devlet yolu yaklaşık 40 kilometre kısalacak, zaman ve yakıttan yapılacak tasarruf yılda 567 milyon lira olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin liderliğinizde bakanlık olarak tüm ulaşım modlarında yolcu ve yük taşımacılığı için birbirini tamamlayan projelerimizle ülkemize yakışır dev eserler bırakmak istiyoruz. Bu noktadan hiçbir engel tanımadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tüm dünyayı etkileyen Covid-19 salgınına karşı da tüm tedbirlerimizi aldık. Sosyal mesafe, hijyen ve düzenli sağlık kontrolleri yaparak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ülke genelinde 1000'in üzerinde şantiyemizde olduğu gibi buradaki çalışmalarımızda da önce sağlık, önce iş güvenliği ilkesine göre hareket ediyoruz. Şunu memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki pandemi sürecinde rağmen aldığımız tedbirler, aldığımız önlemlerle şantiyelerimizde çalışmalar aralıksız devam ediyor. Türkiye'nin ulaşım ağını geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Ülkemizi milletimizden aldığımız güçle geleceğe hazırlıyoruz. İmkansız denileni gerçekleştirmenin ülkemiz için gurur, dünya içinse örnek projeler yapmanın sorumluluğunu taşıyoruz.
Bu sorumlulukla devletimizle, milletimizle el ele nice güzel işlere imza atacağımıza inanıyoruz. Bugün bu mutluluğu bizlere yaşattığınız için teşekkür ediyor. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Nihat Bey, konsorsiyumdan veya sizin söyleyecekleriniz var mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, bir defa yalnız bu proje için değil, Türkiye'nin her köşesindeki her projeye verdiğiniz desteği, bize vermiş olduğunuz hedefleri hep beraber bunu görüyoruz, anlıyoruz, biliyoruz. Bunun için Türk milleti adına size can yürekten teşekkür ediyorum. Allah inşallah bize daha önümüzdeki günlerde çok daha büyük Türkiye'yi hep beraber yaşayacağız. Sağ olun, var olun. Allah hepimize yardım etsin. Bütün bu projeleri de tek tek bitirelim. Dünyada layık olduğumuz yere de en kısa zamanda ulaşalım. Sizlere kendim, çalışanlarım adına saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Müsaadenizle ben konuşmama geçeyim. Aziz milletim, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün çelik kulelerindeki son bloğun yerleştirme töreninin ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Bu işlemle dört kulenin de tüm blokları tamamlanıyor ve köprünün inşasındaki önemli bir aşama artık geride bırakılıyor. Projenin en başından bugünkü seviyesine kadar tüm safhalarında emeği geçen Başbakan, bakanlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Özellikle Binali Yıldırım Bey'i, Ahmet Arslan Bey'i, Cahit Turhan Bey'i bu konuda emekleri sebebiyle ayrıca kutluyorum. Kendilerine şahsım, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi bu köprü Marmara Denizi her iki taraftan kuşatan büyük otoyol ağımızın en kritik geçiş noktasıdır. Esasen Çanakkale Boğazı'na köprü inşaatı asırların hayalidir. Ülkemizde pek çok hayal gibi bunu da gerçeğe dönüştürmek hamdolsun bize nasip oldu. Köprünün 2023 metrelik orta açıklığı 2023 hedeflerimizin de ifadesidir.
Rastgele bu konulmuş bir hedef değildir. Kendi alanında dünyanın en uzunu unvanına sahip bu köprü asırlar boyunca 1915 Çanakkale zaferimizin sembolü olarak Boğaz'ı süsleyecektir. Feribotla 1,5 saat süren Boğaz yolculuğunu köprüyle 6 dakikada tamamlayacak, her vatandaşımızın bu eseri ülkemize kazandıranları şükranla, Çanakkale'de destan yazan ecdadı da rahmetle yad edeceğine inanıyorum. Tabii bu sayede elde edilecek vakit ve yakıt tasarrufu da ülkemizin kazanç hanesine yazılacaktır. Her zaman söylediğimiz gibi yaygın ve hızlı ulaşım altyapısı bir ülkenin kalkınmasının, gelişmesinin, büyümesinin temel şartıdır. Bu anlayışla gece gündüz yürüttüğümüz çalışmalarla bugüne kadar 18 bin kilometreyi aşkın bölünmüş yol inşa ederek toplam bölünmüş yol uzunluğunu 27 bin kilometrenin üzerine çıkardık. Otoyol uzunluğunda 3100 kilometreye, ülkemizde daha önce olmayan hızlı tren hatlarında ise 1213 kilometreye ulaştık. Hava yolu ulaşımını herkesin erişebileceği seviyeyi getirirken bu seviyeye gelmede de hedefimiz hep şu oldu: Hava yolu, halkın yolu. 30 yeni havalimanı yaparak ülkemizin dört bir yanında 56 havalimanını milletimizin hizmetine sunduk. Halen inşası devam eden pek çok karayolu, demiryolu, havayolu ve denizyolu projemiz var. Bunlar da tamamlandığında Türkiye kendi ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde ulaşımda bölgesel merkez konumuna gelecektir. Geçtiğimiz haftalarda Çin'den yola çıkan bir yük treninin Marmaray üzerinden Boğaz'ı aşıp Avrupa'ya gitmesi bu stratejik konumun örneklerinden biridir. Koronavirüs sonrası siyasi ve ekonomik olarak yeniden şekillenecek dünyada ülkemizin diğer alanlarla birlikte ulaşımdaki bu güçlü altyapısı en büyük avantajımız olacaktır. Bu süreçte sağlık alanında 18 yıldır büyük çabalar ve mücadeleler sonucunda ülkemizi getirdiğimiz yerin önemini hep birlikte çok daha iyi görüyoruz. Vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'ini Salı gecesi idrak edeceğimiz Leyle-i Kadri'ni, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum.
Bir kez daha köprümüzün çelik kulelerine yerleştirilecek son blokların hayırlı olmasını Rabbimden diliyorum. Köprümüzün en kısa sürede 2022 hedefiyle hizmete açılması temennisiyle projenin bu aşamaya gelmesinde emeği geçen arkadaşlarımı gerek Binali Yıldırım Bey, gerek Ahmet Arslan Bey, gerekse Cahit Turan Bey'e teşekkür ediyorum. Mimarından mühendisine kadar tüm işçi kardeşlerime şükranlarımı şahsım ve milletim adına ifade ediyorum. Yüklenici firmaları kutluyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
İki ayak, toplamda 128 tane blok vardı. Bunun 128.sinin montajına başlayacağız birazdan. Burada yüklenici firmalar, sayın milletvekillerimiz, sayın valimiz ve bakanlığımız personeliyle birlikte burada hazırız Sayın Cumhurbaşkanım. Şu
Şu anda izleyeceğimiz herhangi bir şey var mı?
anda montaja başlıyorlar. Vinç kulenin başında zaten Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin talimatlarınız olursa şu anda başlamış oldu montaj. 4,5 saat sürecek bu montaj.
Biz başlangıç kısmını izlersek isabetli olur.
Şu an ekranda Sayın Cumhurbaşkanım. 18 Mart 2022'de bitirmeyi planlıyoruz. 120, evet.
İzliyoruz. Allah nazardan saklasın. Rabbim kaza belalardan muhafaza etsin inşallah.
Amin. Amin inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım bu başlamış oldu. 4,5 saat sürecek. Son blok bu da 4,5 saat sonra tamamlandıktan sonra diğer işlere geçeceğiz.
Evet. Peki biz hayırlı olsun diyoruz.
Bizler de
Bismillahirrahmanirrahim. Tebrik ediyorum.
bütün arkadaşlarımızla da şükranlarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Ben de şahsım, milletim adına şükranlarımı özellikle sunuyorum.
Peki, Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.